One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Akinator oynayacağım. Az önce de e, Wolf Team oynuyorum. Bölüm ikiyi çekmiştim. Evet, bu gelen işte yaş kaç diyelim? on dört, on sekiz. Her yaş var. on bir dedim, on iki dedim, bir dedim, iki dedim. Neyse. Karakter bekle. İlk önce karakter Enes Batur. Evet, Enes Batur. Karakterin Türkiye'den mi? Evet. Karakterin bayan mı? Enes Batur bayan olabilir mi? Hmm, düşüneyim. Hayır. Evet bayan, evet. Karakterin hiç evlendi mi? Yo, daha sevgilisi var, evlenmedi. Evlenecek ama. Onun için hayır. Karakterin YouTube sayesinde mi oldu? Evet, nereden biliyorsun? Karakterin adında E harfi geçiyor mu? Enes. Enes. Evet. Karakterinizin oha diyorum. Hayır, hiç ilgisi yok. Karakterini okuyacağız. Ne? Bilmiyorum. Karakterin isminde S harfi var mı? Enes. Evet var. Abi tüm harfleri sonra sonra bileceksin zaten. Enes. Sen... <laughs> Abi bilmiyorum. Karakterin İ harfi var mı? Enes. Hayır, yok. Sağ Enes Enes sağ elini mi kullanıyor? Bilmiyorum, sol elini olabilir, sağ elini olabilir. Karakterin dört harfi mi? E, N, S. Evet. Galatasaraylı mı? Bilmiyorum abicim, nereden bileyim? Aa işte. Ya Galatasaray. <laughs> Nereden biliyorsun sen Enes Batur'u? Sen kimsin? Ne öyle de bir poz veriyor öyle. Ee, kim olsun? Oha diyorum. Evet tamam tamam. Tamam, oha diyorum lan işte şey canım adı neydi? Neyse dur, başka biri. Benim kanalım YouTuber. YouTuber. Evet doğru, YouTuber. Benim kanalım ünlü değil. Benim kanalıma ekleyen yoktur herhalde. Onlar benim kanalımı kim ekleyip uf. Benim kanalımı kim ekleyebilir ki acaba? Ben de düşünemiyorum. Neyse ee, evet doğru bildin kardeşim. Oo bok bulabilir misin? <laughs> Seviyorum, tekrar oyna. Bok kardeşim. Kardeşim boku bulabilir karakterin YouTube say. Bok mu? <laughs> Evet, YouTube'a çıkmıştır. <laughs> Hayır. <laughs> Karakter <laughs> bilmiyorum. E, e, karakter çıktı <laughs> bilmiyorum. Karakterim mi? Hayır. Ya hayır, ne Türkçesi? Gerçek hayatta var mı? Var. Bok. Karakterim <laughs> hayvan mı? Hayır, hayvan değil karakterim.
Karakterin iki gözü mü var? Evet. Geçen sefer banyoya gitmiştim. Pardon, tuvalete. İki gözüyle bana baktı ve korktum. Evet var. İki gözü var. Bak. Evet bak. Onun adı bak. Bak onun adı bak. Kalk. Aa! Biliyor. Aa, dur, kahverengi de olabiliyor. Koyu kahve de olabiliyor. Her renkte olabiliyor. Ama evet kahverengi genellikle. YouTube'da üç binden fazla hayranı mı var? üç bin. Evet. <laughs> Bok, bok yazsam oraya beş bin abone çıkar. Hayır. Hayır. Beyaz tenli mi? Beyaz. Beyaz. Hayır tabii ki beyaz tenli değil. Bunda B harfi var mı? Aziz Allah bu sefer şey okundu. Ezan okundu. B harfi geçiyor mu? B. B. Bak. Evet. Niye bu kadar düşünüyorum? Niye, niye sessiz oldum? Pokesar bulamadık ki, bulamadık ki. <laughs> Bulamadım Pokesar ne? Hayır bulamadı. Hayır. Yanlış bildim. Devam edelim. Evet. Bulamadık ki. Ka- e, hayvanları seviyor mu? Hayır. Karakterin hep bilgisayar başında mı? Hayır. İsmi üç harften mi oluşuyor? Evet. A- karakterin kulakları mı var? Kulak? Kulak. Ona bok diye bağırdım, o da ölüyordu ya. Evet evet kulakları var. Nereden bildin lan? Kulakları var. İçindeki harfi geçiyor. Bok. Evet. E bak o harfi kaldı. Back. Hayır. Sağ elini mi kullanıyor? Hayır. Bilgisayar kullanabiliyor mu? Hayır. Torunları mı? Onun bir sürü sülalesi var ya aslında. Hayır. Aşkım. Hayır. Hayır. Medya hayır. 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 He, evet dünyada yaşıyor. Hayır, herkesin evinde yaşar o. Hayır. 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 Z. Z. La zenciyle alakası yok, bir git. Hayır. Evet. Hayır. Üf, ne uf ya. Abi hayatta değil o, ne bileyim ben.
Hayır! Karakter yemekten oluşuyor benim karakterim. Kum. Sade kum. Hayır, evet. Şunu bileyim abi, şunu bilemiyor. Bir şey bilemiyor bu. Karakterin adı mutlaka dizi. Hayır. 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 Hayır, karakterin tatlı yalancılardan oynuyor. Hayır. Karakter isminde tek hece bok. Evet. Ya eski zamanda da yaşamakla. Hayır. Hayır. Evet, Bok Cumhurbaşkanıydı. Bok nasıl Cumhurbaşkanı olabilir? Hayır. Ya sinir edecek. Hayır. Bok o, bok bok. <laughs> Öleceğim. Metalde. Evet, ona bir vurdum elim kırılmıştı lan. <laughs> Yürüyebiliyor. İşte her şeyi yapabiliyor. Hayır lan oğlum, insan mı diyorsun sonra burnu mu var diyorsun. Hayvan da olabilir. Seks. Hayır. Bok. Hayır. Ha, yemek. Hayır. Karakterin hayır hayır mı? Ne bileyim ben, bilmiyorum diyeyim. Sana samimi yakın. Hayır. Bok sıçtıktan sonra bin tane çıkar insanın. De bok. Bot. Hayır. Hayır. Aynı soruyu beş kere soruyor. Hayır. Artık sen ba... Hayır. Evet. Boss. Boss. Evet, boss. Hayır. Boss deyince Minecraft'taki şey geldi aklıma. Güney Amerikalı mıydı? Hayır. Bilmiyorum. Aktörün... Hayır. Hayır, hiç alakası yok Minecraft'la. Bateri davul bu çalmakta. Karakterin bateri davul mu çalmakta? Bak, hayır. Hayır. Evet, küçük. Büyük olacak hali yok ya. Dünyanın en büyük boksu desen, boku desen en az bacağım kadar olmaz lan. Hayır. Şimdi ya bok, hayır. Karakterin piloti ilgi, hayır.
Kaç dakika olmuş lan? Karakterin senin evinde mi yaşadı? Hayır, benim evimde yaşamadı karakterim. Karakterin buz ile bağlantısı var mı? Hayır, buz ile bağlantısı yok. Karakterin kırmızı bir kuş mu? Hayır, kırmızı bir kuş değil. Karakterin yılan mı? Yılana mı benziyor? Hayır, yılana benzemiyor. Karakterin gerçekte var mı? Evet var. Karakterin taştan mı? Hayır, taştan değil. Karakterin özü büyük mü küçük mü bilmiyorum. Karak ya ne saçma sorular. Po. Po da aa buldu. Evet, doğru buldun, aferin. Sonra buldu. Evet, zaten çok fazla olmuş. Neyse, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. on dakika olsun. Ne, iyi bayramlar. Ee, ard arda bir günde iki tane video çektim. Daha video çekmeye çalışacağım. Biraz sonra da goley videosu çekeceğim. Bir sürü video çekmeye çalışacağım gerçekten. Şu an kanal için uğraşıyorum. Gittim kanal için kendime. Aa dur, şunu göstereme, göstermeyi de unuttum. Ee, Facebook'a bir girelim. Kendime bir sayfa yapmış işte. Bir tane sayfa yaptık. Ee, daha tam olmadı ama yani şu an sayfa yaptık. Diğerlerini gör. Max Max mesela. İşte bu sayfamız burada. Şu an sayfa yaptık. Şu an bize ulaşmak için de e, Baran Özdemir mesela e, Baran Özdemir. Baran Özdemir. Şu an kanalda sadece iki kişi var. Bir, yok böyle Baran Özdemir olmaz. Benim şey gerek benim. Süleyman Kayra Özkan. Ee, bir benim kanalıma ulaşmak için, işte benim Facebook'a ulaşmak için bir Süleyman Kayra var. Sonra Baran Baran Özdemir. İşte Baran Özdemir veya e, ben veya şey sitemizden, sayfamızdan, Max Max sayfamızdan bize ulaşabilirsiniz. Neyse, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar.